Diyarbakır'da Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi ana pandemi hastanesi olarak sürecin başından beri yer alıyor. Hastanemizde sürecin başlangıcından bu yana 145 hastayı geçecek şekilde taburculuk işlemlerimizi tamamladık. Hastanemizde yatan hasta sayımız halen hastane kapasitemizi artmış bir sayıda değil. Bu sayılarda anlık olarak takipleri yapılmaktadır. Hastalarımızın takipleri hem hastane içerisinde bulunan servislerimizde hem de yoğun bakımlarımızda yapılmaktadır. Tabii ki bu süreç içerisinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız da oluyor. Özellikle onlara tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Temennimiz ve duamız şu yönde: kaybımızın olmaması ve bütün hastalarımızı ailelerine kavuşturacak şekilde alkışlarla taburculuklarını yapıp ailelerine kavuşturmaktır. Şimdi bu süreçte 100'ün üzerinde şu an takip ettiğimiz hastamız var halen hastanemizde. Tabii bu süreç bir dinamik içerisinde değişiyor. Hastanın klinik durumuna, klinik yapısına, hastanede kalış süresindeki tedaviye yanıt veriş oranına ilgili bir konseyimiz tarafından değerlendirilerek hastanın var olan durumu değerlendirerek toparlandıktan sonra taburculuk yapıyor. Taburculukları yaptıktan sonra hastalarımızı yine evlerine gönderiyoruz. 14 günlük evde izolasyonlarını öneriyoruz. Bu süreçte de ailelere önerdiğimiz gibi, taburcu ettiğimiz her hastamıza önerdiğimiz gibi bu süreçte mümkün olduğunca ev içerisinde imkan var oldukça ayrı bir odayı kullanmaları, aynı ekipmanları kullanmamaları, aynı şeyleri kullanmamaları, bu izolasyona ev içerisinde de dikkat etmeleri bizim için çok önemli. Çünkü bu evde izolasyonda dikkat etmemek tekrar bir bulaş riskini artıracaktır. Vatandaşlarımızın da bu konuda hassasiyet göstermesini istiyoruz. Özellikle bir de o da çok önemli. Cezaevi biliyorsunuz toplu bir yaşam alanıdır. Oradan da çıkıp herhangi bir şikayet semptomu olmasa dahi özellikle ailelerinin yanına gittikten sonra teması arttırmamaları, izolasyona devam etmeleri çok önemli. En azından 14 günlük bir süre içerisinde evde bir ayrı odayı kullanmaları çok önemli. Bir hasta tanısı almış gibi muamele etmeleri gerekiyor.
Sürecin başından beri ve halen ısrarla yaptığımız çağrılar şu: lütfen evde kalmaya devam edin, zorunlu olmadıkça evden çıkmayın, teması arttırmayın, sosyal izolasyonu korumaya devam edin. Yapılan uyarıları lütfen dikkate alın. Bildiğiniz gibi önümüzdeki hafta sonunda yine bir sokağa çıkma yasağımız olacak, Cumhurbaşkanlığımız tarafından açıklandığı şekilde. Bu süreçte de tekrar vatandaşlarımızın bir paniğe, korkuya, kaygıya kapılmadan, dışarıya çıkıp bir toplu kümeleşme yapmadan, kaygısına kapılmadan hareket etmesini öneriyoruz. Çünkü bu süreçte gerekli tedbirler ve insanlarımızın ulaşacağı her yer önceden planlanmış vaziyette. Lütfen teması keselim. Artan her temas koronanın yayılmasına sebep oluyor. Buna hassasiyet gösterelim. Evde kalmaya devam edelim. Birlikte başaracağız.
Şimdi hastalar burada mı oturuyor?
Ledleri değiştirmeye başlamışlar. Ledleri değiştiriyorlar.
Merhaba,
Yapıyorsunuz.
Hasta.
Kapı yeni değişti. Tahtaydı.
Buradan al görüntüyü.